Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. İşçi köylü hep hazırız faşist düzene karşı. İşçi köylü hep hazırız faşist düzene karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme.
Bugün teyzemi aradım. Dün gece polisler onlara da gitmiş. Teyzem suçları nedir demiş. Polislerden biri çok fazla saz çalmışlar demiş. Bu günceyi yazan bir müzisyendi. O gün aranan sadece o değil, bütün grup üyeleriydi. Grup Yorum, yan yana gelip kendi düşlerine binlerce insanın umudunu katabilen ve başka türlü bir dünya için mücadele edenlerin sesidir. Umudun sesi, bu umudu tehdit olarak gören bir ideolojinin baskısından kurtulamaz.
Grup Yorum'un ilk kurulduğu dönemlerdeki konserler yasaklanıyordu mesela. İşte valiliğin, kaymakamlığın kararıyla bu ilde, bu ilçede konser yapamazsınız deniyordu. Tabii zamanla baskının şekli de değişmeye başladı. Az önce İbrahim'in bahsettiği gibi işte salon sahiplerine yönelik işte tehditler falan oluyor diyelim ki. İşte konser yasaklayamıyor fakat konser alanını elimizden almaya çalışıyor. Böyle şeylerle, gizli yollarla falan. Bunun dışında konser örgütleyen, organize eden insanlar üzerinde baskısı var. Örneğin son dönemde bunlar çok yaşanıyor. Samsun'da Grup Yorum konseri düzenlemek isteyen insanlar tutuklandı örneğin 2 sene evvel. Ve bu sene de onlar hakkında karar çıktı. Hepsi 8 ile 10 yıl arasında cezalara çarptırıldılar. Baskının şekli hep değişiyor. Kasetlerimiz kurşunlandı örneğin. Bir kasetimiz yasaklandı.
Grup Yorum doğduğu günden bu yana her yıl albümler çıkardı, şarkılar besteledi. Bunun yanı sıra muhalif çizgisi nedeniyle albümleri toplatıldı. Sayısız kez gözaltına alındılar. Konserleri yasaklandı ve dinleyicileri fişlendi. Bütün baskılar yine de grubun üretkenliğinin önüne geçemedi.
Eskiden mesela yorum konserlerine direkt saldırır, coplar, direkt orada gözaltına alınır, ne yapar, ama yorum konserine gitmeyin falan filan gibi durumlar olurdu değil mi? Ama şimdi artık ne yapıyor? Takip ediyor. Uzun yıllara yayıyor ve oralardan senin hakkında bir sürü şey toplayıp uzun yıllar yatıracak, içeride cezalar verecek şeyler buluyor yani.
60'lı yıllar Türkiye'de ve dünyada büyük toplumsal gelişmelere neden olur. İşçi sınıfı ve bağımsız sömürüsüz bir Türkiye diyen tüm kesimler örgütlenip bu talepleri için mücadele eder. Bu arayış sosyal ve kültürel alanı da etkiler. Ülkemizdeki politik müzik de bu ortamda doğar. Türkiye'deki politik müziğin temelleri Anadolu aşık geleneğine dayanır. Ama köylerden kentlere göç eden emekçiler artık kent kültürüyle de kaynaşırlar. Bu hem bir çelişki hem de gelişen insan için olumlu bir ilişkidir. Bu ilişkinin müziğe ilk yansıması İnka ve Aztek kültürlerini Akdeniz ve Afrika kültürleriyle kaynaştırarak yeni türküyü oluşturan Violeta Parra'nın eseridir. Bu yeni anlayış, halk müziğinin geleneksel motiflerini ve folklorik öğelerini alarak bunları çok sesli hale getirir. Bu müziğin sürdürücüsü olan Victor Jara ve Mikis Theodorakis gibi müzisyenler hem politik mücadelenin içinde olup hem de ürettikleri müziğin ilham kaynağını bu pratikten çıkarmışlardı. Dünyada yükselen bu dalganın ülkemizdeki yansımaları Ruhi Su'nun ustalığında ve sonrasında da Zülfü Livaneli'de görülür.
Bizim öğretmenlerimiz, değerlerimiz vardı işte. Ruhi Sular, Cem Karacalar, Mahsuni Şerifler. Bunlar Grup Yorum'un müziğinin de temelini oluşturabileceği dediğimiz, yorumcuların işte müzikal birikimlerini oluşturan değerlerdi.
Devrimci türkücü geleneğinin en büyük adımları, dönemeç noktasıdır Ruhi Su. Yani bizim açımızdan böyle. O açıdan da yorum açısından hep bir öğretmen olarak yer almıştır. Yani bizim tarihimizde, bizim hayatımızda hep böyle bir öğretmen olarak yer almış. Çünkü yön vermiştir.
1980 darbesi, politik müzik yapan isimleri ve yaşadıkları siyasal dinamizmi bıçak gibi kesti. Zaten 12 Eylül'ün amacı sokak olaylarının önüne geçip onları önlemek değildi. Aynı zamanda toplumdaki politik inançları yok edip duyarsız bir nesil yaratmaktı. Çünkü bu inançlar yok olup kaybolmazsa yeniden filizlenip karşılarına çıkabilir, bu sefer hem düzeni değiştirip hem de hesap sorabilirlerdi.
Bu belleği oluşturmanın en kestirme yolu baskı ve yasaklardı. Yasaklar duyarlı insanların üzerine kara bulut gibi çöktü. Korku, şiddet, baskıyla kuşattı binlerce insanı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Darbenin ardından insanlar kendi kültürlerine geri döndü. Bu sefer ortaya çıkan gruplar daha asi, daha kararlı ve radikallerdi.
Grup Yorum'un kurulduğu dönem, ilk ortaya çıktığı dönem, Junta'nın hemen sonrasında demokrat kesimlerin, devrimci kesimlerin sindirilmeye çalışıldığı, sindirildiği, büyük oranda işte hapishanelere atıldığı, işkencelerden geçirildiği, katledildiği bir dönem. Büyük bir suskunluğun olduğu bir dönem. Fakat aynı zamanda büyük de bir potansiyelin de olduğu bir dönem. Sanat anlamında da böyle bir potansiyel var ve o dönem ortaya çıkan çeşitli belli başlı müzik grupları var. Grup Yorum da onlardan bir tanesi aslında.
Grup Yorum bu potansiyelin farkındaydı. 12 Eylül darbesinin başta gençlik ve emekçiler üzerinde yarattığı baskı ve depolitizasyona tepki olarak ortaya çıktı. Yeni bir bakış açısı ve sol duyarlılığı taşıyan 4 üniversiteli genç tarafından 1985 yılında filizlenmeye başladı. Yapmayı düşündükleri müzik dönemin yarattığı korkuya, karamsarlığa, yılgınlığa karşı direnci ve mücadeleyi yansıtmaktı. Bu amaçlarla kurulan Grup Yorum, zamanla sömürülen ve ezilen tüm kesimlerin temsilcisi haline geldi.
Tabii ki biz de halkın safında yer alıyoruz. Ezilenlerin safında yer alıyoruz ve onun müziğini, onun sanatını yapıyoruz.
Grup Yorum'un militan müziği ve örgütlü sanatçı tavrı darbe anayasasınca sakıncalıydı, yasaklanmalıydı. Artık grubun gittiği şehirlerdeki konserleri yasaklanıyor, kasetleri toplatılıyor, grup üyeleri hapishanelere atılıyordu.
Cesaret albümü çıkıyor. Kalan müzik albüm kolilerini Diyarbakır'daki kuruluşlara, firmalara gönderiyor yani. Ve polis kontrol noktasında her yeri araştırıyor. 90'lı yıllar bir de böyle gidip geldiği yıllar. Bakıyor işte yazıyor kolinin üzerine grup yorum falan diyor. Ve çekiyor silahını, birkaç el ateş ediyor. O kurşunlanmış kasetler hala arşivimizde var. Onlardan iki tanesi arşivimizde yer alıyor mesela. <clears throat> Böyle bir şey. Yani kinini kasetlere nasıl yansıtıyor değil mi? Onun boyutunu gösteriyor aslında. Ya da işte 97 yılında bizim iki arkadaşımız işte marşlarımızın albümünün stüdyo çıkışında polis tarafından, yani sivil kişiler tarafından, polis olduğunu bildiğimiz, düşündüğümüz o dönem öyle netleştirdiğimiz kişiler tarafından kurşunlanıyor mesela. Üzerlerine ateş açılıyor yani stüdyo çıkışında. Böyle bir şey oluyor.
Dünyada gerçekten örneğine rastlanmamış bir baskı yaşadı bu grup. Şöyle diyeyim, yani faşist diktatörlükleri yaşayan ülkelerde bile hani müzik gruplarına bu kadar çok baskı olmadı yani. Ama Türkiye'de sürekli olarak yani 20-25 yıldır aralıksız bir müzik grubu düşünün ve devamlı konserleri engelleniyor, yapıtlarına müdahale ediliyor. Yani son kertede bu yapılan bir müziktir. Yani bir sanat ürünüdür. Burada da bir takım değerlerin olması lazım. Benim birinci kıstasım buydu. Çeşitli baskılar, grup üyeleri içeri giriyor, çıkıyor. Bu rastlanır bir durum değil ve çok ahlak dışı bir şey. Yani bir devletin ben bir müzik grubuna böyle bir baskı yapabileceği yani tahayyül edemiyorum ama somut olarak da yaşıyoruz. Yani 25 yıldır yaşıyoruz ve benim şüphelerim, kaygılarım hep bu devlete yönelik oluyor.
Baskı ve şiddete maruz kalanlar sadece Grup Yorum üyeleri değildi. Dinleyicileri ve yapımcıları da bu baskıdan nasiplerini alıyordu. Grup Yorum konserine gidenler, kasetlerini alanlar, biletini üstünde bulunduranlar artık potansiyel birer suçluydular.
Yorumu izliyor olmak potansiyel bir suçluluk nedeni gibi. Yani gerçekten potansiyel bir suçluluk. Ben de mesela bu kitabı yazarak kim bilir nasıl algılıyordur devlet beni. Algılasın. Anlatabiliyor muyum? Yani başka türlü insanların duyguları vardır. Politik duyguları vardır. Siyasi duyarlılıkları vardır. Ve bu duyarlılıklar sonucu peşine gidebilirler bunun. Artı Grup Yorum izleyen gençliğin tamamının politik falan olduğunu düşünmek çok garip. Hiç alakası yok.
Grup Yorum bütün yasaklara rağmen yeni şarkılar, türküler üretmekten vazgeçmiyordu. Yaşadıkları baskılar onları sindirmek şöyle dursun, her gün biraz daha radikalleştiriyordu. Türküleri tam anlamıyla mücadeleyi temsil ediyordu. Bunun için de devamlı albümler çıkartıp konserler, dinletiler düzenliyorlardı. Hiçbir baskı Grup Yorum'un üretkenliğini etkilemiyordu. Onlar bu mücadeleyi verirken dinleyicileri de destek olmaya, Yorum'u sahiplenmeye devam ediyordu.
En çok baskı olan dönemlerde bile, grup üyelerinin içeride olduğu dönemlerde bile bu grup sayısız konserler verebildi. Salonları doldurdu ve Anadolu'nun her yerinde yaptı bunu. Yani potansiyel bir izleyici kitlesi olan ve 25 yıldır ömrü süren nadir müzik gruplarından biri burada.
Yorumu sadece belli bir kesimin veya belli bir grubun müzik grubu diye değerlendirmek yanlış olur. Yani Grup Yorum artık Türkiye'de hani politik lise gençliğinden başlıyor, üniversite yıllarına kadar böyle bir şey var. Hani yorumla ilgili bir hayranlık belli bir kesimde.
Zaten o geçen Haziran 15'teki konserde de kendini gösteriyor. Yani Türkiye tarihinin en büyük konseri 55 bin kişi. Yani Türkiye'de hiçbir gruba nasip olmamış bir şey. O ne kadar sevildiğini gösteriyor.
Bu inanılmaz baskılara rağmen devamlı belli periyotlarda albüm çıkartıyorlar. İşte yurt dışında çıkmak zorunda kalanlar destek atıyor. İçeridekiler destek atıyor. Böyle garip bir kolektivizm var bu grupta. Yani beni zaten şaşırtan bu. Bu kolektivizm bitmiyor ve hakikaten neredeyse en azından 20 seneleri böyle bir garip bir kolektivizmle, yani insanları şaşırtan bir kolektivizmle geçti. Bu kadar çok baskıya rağmen ve bu kadar çok konserler, turnelere rağmen bir albüm çıkartmak 2 yılda bir de olsa, yılda bir, 2 yılda bir bayağı bir olaydır. Bunlar şimdi devamlı turne halinde bir siyasal mücadele veriyorlar. Bir kısmı içeri giriyor, çıkıyor, işkenceler, baskılar falan, böyle bir atmosfer var. Ve bu atmosferi koşut olarak da bir de albüm çıkartıyorlar, şarkı üretiyorlar. Yani bunlar hakikaten takdire şayan şeyler.
Grup Yorum üyeleri sadece müzisyen olmayı değil, aynı zamanda eylemci olmayı da önemsiyorlardı. Grup için önemli olan gözlemci olmak kadar militan da olmaktı. Bu mücadelenin gün geçtikçe sertleşen koşulları grup elemanları arasında yaprak dökümüne neden oldu. Gidenlerin yerine hemen yenileri geldi. Gidenler olsa da Grup Yorum ruhu hep devam etti.
Grup Yorum hiç işte şunun arkasında ya da solistleri öne çıkan, solist ya da çalıcıları öne çıkan, davulcusunun öne çıktığı ya da rock gitarcısıdır, onun sololarının öne çıktığı bir müzik yapmıyor. Tam tersi herkes aslında Grup Yorum'a dahil olabiliyor ve seyirciler bile dahil oluyor. O çok güzeldi. Yani öyle virtüöz ya da işte çok iyi, olağanüstü bir ses yok ama daha fazla ruhu var ve bir ideolojisi, bir fikri, bir duruşu var. O çok önemli. Bence yani dünyada bile böyle bir grup bulmak çok zor.
Yorum dediğiniz şey sadece işte 10 kişiden, 10 tane yorum elemanından, sahneye çıkan 10 kişiden ibaret değil yani. Bizim bu kolektivizm dediğimiz tarz içerisinde hapishaneleri barındırır, mücadelenin diğer alanlarında olan insanları barındırır, grup yorum dinleyicilerini barındırır, işte çeşitli kurumlardan bağ içerisinde olduğumuz kesimleri barındırır. Bunun gibi çok geniş bir şeyden bahsediyoruz aslında. Onun için hep deriz ya biz büyük bir aileyiz.
Grup Yorum'un müziği Anadolu'dan gelen aşık geleneğini Latin Amerika'dan esen devrimci rüzgarla birleştirir. Bu nedenle müzikleri zamanla çok dilli bir hal alır. Arapça, Kürtçe, Türkçe gibi farklı dillerde devrime duyulan özlem anlatılır. Ne de olsa tüm dünya halkları kardeştir ve diller bu kardeşliğin köprüsüdür.
Müzikalliği gelişmişlikte bir ilerleme var. Ama şeyde diyelim, işlediğimiz konular mesela ülkenin politik yapısı, siyasi durumu hiç değişmediği için, tam tersine daha da ağırlaştığı için bizim elbette gündemimiz yine bu ülkenin dertleri, bu ülkenin sıkıntıları, bu halkın yaşamı. Ama 26 yıldır biz hep şunu şey yaptık. Biz müziğimizi daha nasıl iyi ifade edebiliriz? Hep bunun kaygısı oldu.
Kendisini daha iyi ifade etmek isteyen Grup Yorum, zamanla müziklerinde çeşitlemelere gitti. Farklı türden şarkılar ortaya çıkartan grup, hem çağa ayak uydurup yenileniyor, hem de dinleyici kitlesini arttırmayı hedefliyordu.
Eğer bir şey halktan doğmuşsa, halkın yanındaysa, ilerici özellikleri varsa, çıkış noktasında o öyle bir muhalefet varsa biz onu oradan sahiplenebiliriz yani. O bizim için ters değil. Onun için mesela bu son Baş Eğmeden albümünde işte bir hip hop, rap bir geçişte bile olsa, bir şarkının bir yerinde bile olsa böyle bir deneme yapmamızın sebebi odur. Yani rap müziğin, rock müziğin işte Amerika'nın arka sokaklarından ikinci sınıf görünen vatandaş yok sayılan insanların beyninden, düşüncesinden çıkan ürünler olması aslında.
Son dönemin bence en pozitif yanı diyelim işte hip hop şimdi, çünkü varoşlar da bunu dinliyor. Yani diyelim hani itilmiş yani yoksul halklarda, bu kentlerde de İstanbul, Ankara, İzmir bu kentlerin varoşu da diyelim hip hop dinleyebiliyor. Yani bu ayracın yavaş yavaş farkına varıp o müzikal kaynaklardan da yararlanarak tek tük de olsa şarkılar yazmaya başladılar. Yani rap parçaya rastladık yani yorumda. Yani bu müzikal bir açılımdır bana sorarsanız. Yani böyle bir çeşitliliğe doğru gitmek gerekiyor. Yani sadece folklorik kaynak, yani tek folklor değil ama en önemli malzeme o. Yani millet bugün elektronikayla da müzik yapıyor yani. Tamamen teknolojiyle de müzik yapıyor. Hani grup bu malzemelerden, müzikal kaynaklardan daha çok yararlansa bence müzik ufku daha da açılır.
Cemo albümü, yorum tarihinde yeni bir dönemin habercisi olur. 1989 yılında cezaevinde bestelenen Cemo, marşla türkünün, umutla devrimin simgesi olur.
Cemo albümünün hazırlığıyla ilgili bunlar cezaevinden çıktıktan sonra bir araya geldik. Ve Cemo albümüne öyle başladık. Cemo albümüne de hatta şeydi, o dönem yani stüdyoyu finanse edecek paramız da yoktu. O dönem unutmuyorum, annemin 13 tane bileziğini bozdurmuştum, onunla yapmıştım. Yani stüdyo giderlerini onunla karşılamıştık. Çok da iyi satmıştı. Yani o bir de denetime takılmıştı.
Alnında yıldızlı bere, elinde mavzeriyle, çıkıp dersin dağların.
Star Televizyon'da özel kanalda Cemo'yu yayınlatmıştık. Bir olay olmuştu mesela. İlk klibini mesela. Ertesi gün gazetelerde bir sürü aleyhine şey çıktı. Bunlar nasıl çıkar, ne yapıyor, ne ediyor.
Dağlara Gel, yarattığı duygusallık ve inançla kitleleri peşinden sürükleyebilecek güçtedir. Zamanla mücadelenin simgesi olur. Bu simge farklı kesimlere ağır gelmiş olacak ki misilleme yapma ihtiyacı doğar. Türkünün kötü kopyaları aslına zarar veremediği gibi daha da güçlendirir.
Dağlara Gel yapıldığında o zamanlar özel radyolar yeni açılmıştı. Şimdiki bizim de bildiğimiz Kadir Çöpdemir de bu özel radyoların birisinde DJ'ydi. O da benim iyi arkadaşımdı o dönemde. Radyolarda da bu çalınmaya başlanınca parça patladı tabii. Çok istek almaya başladı. Kadir Çöpdemir de o zamanlar devlet radyoları yayınlamadığı için TRT. Özel radyoda kendisinden rica ettim. O da işten kovulmamak için Grup Yorum ismini söyleyemem ama şarkıyı öyle girerim dedi. Radyolarda çalındığı için o bölgenin radyolarına da polis arıyor veya özel tim arıyor. Hemen arkasından dağlar seni delik delik delerim türküsünü söylemezsen karşılıklı olarak böyle hani oraya gelir basarız diye. Böyle karşılıklı bu iki türkü atışıyordu o dönem.
Bu canım aşka düşeli canım, aşk odu ile pişeli. Yeşil dağlar menekşeli canım, yeşil dağlar menekşeli.
Uğurlama, yorumun hikayesine kentin, insanın ve yalnızlığın sözcüklerini ekler. Mücadele artık bireyin aşkından, umutlarından ve yarınlarından bahseder.
Uğurlama yazdığım dönemde yorumun elemanlarından her zaman olduğu gibi hapiste olanlar da oluyor tabii. O dönemde de vardı, hapiste olanlar vardı. Bir hapishane ziyareti sırasında vermiştim ben. Cebimde son yazdığım her zaman cebimde olur. Şarkı olabilecek nitelikte olan şiirler. Onu vermiştim. Hapishanede bestelendi yani.
Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz, alıp da başını gitmek istersin.
Ya, Uğurlama aslında lirik bir şarkı. Böyle akıcılığı olan ve duygulu da. Yani onu ne bileyim işte siyasi olarak, dünyası siyasi olarak şekillenmiş olan insan da ne bileyim işte bir gönül ilişkisi olan bir insan da neye yorarsanız yani orada bir şeyler bulabiliyor. Yani o çünkü yani onun içinde bir adanmışlık var, bir yürek ne bileyim yolculuğu var. Öyle bir şey var. Tamamen insan yani. Ondan herhalde o kadar benimsendi. Yani kurgu gibi durmuyor. Yani sanki yürekle yapılmış gibi. Ve sözle müzik çok ideal bir noktada birleşmiş.
Yıllar içinde Grup Yorum rahatladı. Yasaklar, baskılar ve gözaltılar kısmen de olsa azalmaya başladı. Değişen bunca isim, onca trajik olaylar, hapishaneler, yasaklar derken artık Grup Yorum 25 yılı devirdi. Mücadele çeyrek asırı tamamlamıştı. 2010 yılında İnönü Stadı'nda 25. yılı büyük bir coşkuyla kutlandı. Tam 55 bin kişi yoruma eşlik ederek seslerine ses kattılar.
Senin de sesin olmalı, senin de sesin.
Onların yaşadığı şeyler aslında Türkiye'nin eşitlik, özgürlük ve kardeşlik mücadelesi anlamında kat ettiği yolların göstergesidir.
Farklı görüş ve düşüncelerin olması ülkenin bölünmesini değil, zenginleşmesini sağladığının da bir ispatıdır. Grup Yorum yoluna devam ediyor. Grup Yorum yoluna devam ettiği için ne ülke bölünüyor ne de halkın güvenliği ve asayişi bozuluyor. Grup Yorum Anadolu'nun hikayesine yeni bir renk katıyor. 25 yıllık bu mücadeleyi yürüten serüvencilerin de dediği gibi türküler susmaz, halaylar sürer.
Memleket bizim, bu dünya bizim. Hep birlikte güneşin sofrasında bir kez daha haykırıyoruz. Savaşan kazanır sonunda. Savaşan kazanır sonunda.